Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zargana balığını hep birlikte temizleyeceğiz. Aynı zamanda size bu balıkla alakalı ufak ufak bilgiler vereceğim. Püf noktalarını söyleyeceğim. Kamera arkasında babam var. Genelde o bilgileri verecek. O zaman haydi geçelim. İlk olarak size bu güzel zargana balığını göstereceğim. Beni bu zargana balığı şu yandan çok fazla etkiliyor. Yani şu burnunun uzunluğu, aynı zamanda yüzgeçlerinin çok minnak olması ve boyunun uzunluğu. Yani ağzı da çok değişik. Dişleri çok minnak, aşırı minnak dişleri var. Kameradan gözüküyor mu hiçbir fikrim yok.
Evet.
Gözleri de çok etkiliyor. Aynı zamanda bu balık fosfor bakımından çok zengin bir balık. Kılçığı ayıklarken direkt çıkıyor ve kılçığında fosfor var.
Evet.
Onu da size göstereceğiz.
Yani balığın kendisi aslında fosfor olarak çok zengin bir balık.
Evet.
Tabi burada temizlenmiş, ayıklanmış hamsimiz de var ama zargana özel Berra için.
Hamsi. Evet, ben zargana balığını bir kere yedim hayatımda daha önce. Onda da tadına bakmıştım ve bayılmıştım. Haydi o zaman birazcık başlayalım temizlemeye ufak ufak.
Evet. Evet, size ara ara kayda girerek göstereceğiz. Derken değil de. Açtın mı?
Açtım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu balığımızı temizliyoruz. Bunun pişirme tekniklerini anlatayım size. Güzel, aslında yağda falan kızartırsanız biraz sert olma ihtimali var. Çabuk sertleşen bir balık. Domates rendeleyip üzerine hafifçe bir domates sosu gezdirdiğiniz zaman hem yumuşak hem daha da lezzetli oluyor. Ama biz bugün domates sosu kullanmayacağız. Sadece ve sadece tavada kızartıp o şekilde yiyeceğiz.
Dikkat edeceğiz. Şimdi birazcık nasıl temizlendiğini göstereceğim.
Evet,
Gösterelim yani. Babam temiz. Burada yıkıyoruz böyle.
Evet, kılçığı şimdi gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle yeşil bir kılçığı var.
Fosforu.
Pişirirken daha da net görebilirsiniz.
Göstereceğiz zaten onda. Arkadaşlar burada daha net gözüküyor. Ama parlıyor ya.
Evet.
Bir dakika odaklayayım bir arkadaşlar. Evet, şu an daha iyi.
Evet.
Arkadaşlar size ufak bir tüyo vermek istiyorum. Bu şekilde geniş bir tava kullanırsanız daha rahat edersiniz. Aynı zamanda böyle bir şeyi kullanıp böyle yaptığınızda yağ pek bir yerlere sıçramıyor. O yüzden böyle bir şey kullanırsanız avantajlı olur. Anneleriniz, babalarınız da temizlerken daha az yorulmuş olurlar.
Evet.
Balıktan sonraki temizlikte tabii bol sıcak suyla yağ sökücümüz ve bulaşık deterjanımızla etrafı temizliyoruz.
Balığımızın yanında olmazsa olmaz kış çorbalarımızdan tarhana çorbası mis gibi. Evet böyle. Bize afiyet olsun vallahi.
Sarımsak var mı? Evet, biraz ıslak olduğu için zarganalarımız tavaya da yapışmasın diye güzelce unladık.
Aslında unlamasak daha güzel oluyor ama tavaya da yapışabilir.
Evet.
Evet, şimdi tavamızı hafif kızdırıyoruz.
Bir de hafif kızdırmamız gerekiyor değil mi baba?
Evet.
Şöyle göstereyim. Yani.
Çekim için ışığı açalım.
Evet, şimdi şöyle daha iyi olur. Şöyle yapayım.
Sadece tavaya odaklanalım.
Hayır, tamam. Tamam.
Evet.
Evet, Berra'nın zarganaları şu an. Bak, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Size bugün zargana pişirmeyi gösteriyoruz.
<laughs>
Evet.
Bu sese şahit olmak çok güzel.
Evet, şöyle hafifçe tavamızı gezdirelim.
Bayağı yağlı. Balıkların içi.
Evet. Hemen kızımın dediği gibi etrafa sıçramaması için bunu da geri kapatıyoruz.
Arkadaşlar burada da güzel hamsilerimiz var.
Kılçığı ayıklanmış.
Evet.
Bunları böyle ikili ikili yapıştıracağız. Şu şekilde.
Sonra bunları böyle ters çevirmesi çok güzel oluyor.
Buna kırlangıç mı diyorlardı? Ne diyorlardı?
Efendim?
Kırlangıç diyorlardı galiba.
Olabilir.
Şey gibi. Hamsi kuşu.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Evet, şu an birinci kısım pişti. Şu an. Bu zarganalar küçük. Normalde o kadar büyük olur ki tava boyunda belki 2'ye 3'e bile bölünebilir böyle. Bunlar biraz daha küçük yani.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani bu bir tane, yani bu bir balığın yarısı gibi falan olurmuş.
Evet.
Kayıt.
Evet, yumuşacık bir şekilde balığı pişirdik. Evet, kılçığını görüyorsunuz arkadaşlar, yeşil.
Baba ışığı kapatınca bunun fosforu belli olur mu?
Evet.
Kapatalım mı bir?
Yok, o kadar belli olmaz.
He.
Karanlıkta demek istiyorsun değil mi? Evet. Şimdi Berra tadıma geçecek. Şöyle gel kızım. Işık altında. Fosfor olarak zengin yeşil.
Aslında azıcık gözüküyor şu kuyruk tarafında.
Stop. Evet. Şu an kızım bunun tadına bakacak. Size şimdi yorumlayacak. Evet efendim.
Hayatımda yediğim en iyi balık olabilir. Herkes denemeli.
Evet.
Yani nasıl desem böyle azıcık hamsiyi andırıyor.
Evet, bir lokma daha.
Bayıldım yani. 10 üzerinden 10 puan.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Evet, Berra şu an kapatacak.
<laughs>